Geçtiğimiz sezonu yeniden yapılanma ve ileri dönük hesaplarla genç bir kadro ile tamamlayan ve bu doğrultuda amacına ulaşan Nesine 2 Lig Kırmızı Grup'taki Trabzon temsilcisi KCT 1461 Trabzon, yeni sezonda ise yeniden zirve mücadelesi verecek. Ligi şampiyon olarak tamamlayarak ya da en kötü ihtimalle ikinci olup play-off'tan bir lige yükselmenin hesaplarını yapan Kırmızı Lacivertliler güçlü takımların bulunduğu grupta zirve yarışına girecek takım sayısının çok olacağını, bu yüzden de istikrarın çok önemli olacağını düşünüyor. Forma rekabeti kızıştı, öte yandan teknik direktör Muzaffer Bilazer yönetiminde Hekimoğlu Döküm Tesisleri spor sahasında çalışmalarını sürdüren KCT 1461 Trabzon FK'da oyuncular gün geçtikçe form tutarak Bilazer'in istediği kıvama geliyorlar. Ayrıca maçların başlamasına az bir süre kala takımda yaşanan büyük forma rekabeti de teknik kadroyu mutlu ediyor. Bu arada temsilcimiz ilk maçında 24 Ağustos Pazar günü deplasmanda ligin iddialı ekiplerinden 1968 Aksaray Belediyespor'la karşılaşacak.